Paletten köpek kulübesi yapımına hoş geldiniz. Altında bir euro palet var. Ölçüleri 1.20'ye 80 santim. Büyük köpekler için. Aşama aşama çekeceğim. Detaya inmeyeceğim. Umarım bir fikir sahibi olursunuz. İyi seyirler.
Courage to do the things we do. Hey there, what's that sound? Something is calling from underground. Hey, I didn't notice. Hey, I didn't notice. We're not slowing down. Something is calling from underground. Hey, I didn't notice. Hey, I didn't notice. I know why I let you go. There's something strange.
Ölçüleri veriyorum. 1.20 boyunda, 80 santim genişliğinde, 6 zaten euro palet. Onun üzerine yaptık. Çatıyı da şu şekilde yağmur akışını yönünde.